Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Dünyayı Yok Etme oyununun ikinci bölümünden çekiyorum. Geçen videoya birinci bölümüne eğer video 10 like gelirse ikinci bölümü gelecek demiştim ve 13 like attınız. Şu anda kuşların yanındayım. Bağırsalar şimdiden özür diliyorum. Bağırmayın lan. Adam olun. Neyse, geçen bölümde demiştim ki eğer video 10 like gelirse ikinci bölümde kendi dünyamı yaratıp kendi dünyamı yok edeceğim ve şu anda görüyorsunuz sadece su olan bir dünya. Hiçbir şey yok. Buraya kendi ülkelerimizi yaratalım. Şöyle bir saçma sapan bir ülke yaratalım. Şöyle bir ülke olsun. Yani hiç bilmiyorum. Şöyle biraz da nüfus koyalım. Artıralım. Yok bana bak, burada nüfus çok olsun. Çok yapmadık mı lan? Kaç nüfus var şu anda ülkede? Şu anda bir tane ülke var ve 339 milyon nüfus var. Bir tane ülkede. Evet, çok çok. Tabii. Çok iyi. Devam edelim çizmeye. Şöyle şurada da bir ülke olsun. Büyük bir ülke yapacağım bu sefer. Oğlum durun lan. Ne yapıyorlar bunlar? Gel. Şöyle bir ülke daha olsun. Şöyle. Buna çok nüfus koymadım. Aynen. 50 milyon nüfusu falan oldu işte. Tamam, yapmaya devam edelim birazdan çünkü burayı mahvedeceğiz. Şöyle bir ülke daha kurdum. Yine nüfus koyalım buraya. Şöyle şurada biraz çok olsun. Kalan yerlerde yine az. Güzel, bayağı bir bildiğin dünya yapıyoruz yani. Şimdi bir yok edelim mi buna bakalım. Ne olacak? Şununla mesela taramalıyla şöyle iyi vuruyormuş. Şöyle vuralım. Bu ne oğlum? Ha, burası nüfusu çok olan ülkeydi. Pardon. Hepsini aldım. Dur şuraya geldim. Bu ülkede gitti. 89 milyon kişi kaldı. Onlar nerede lan? Burada mısınız? Size bir tane atom bombası.
Ayıp değil mi lan?
Bay bay, görüşürüz. Patladınız agam. Görüşürüz agam.
Hop. Kurudu yeni dünyamızda. Çok etkili bir silah ya. Şuna bak, dünya dünya kalmadı. Hepsi gitti. Şimdi kendi dünyamızı yaptığımıza göre artık geçen bölümde yapamadığımız gezegenlere geçelim. Evet arkadaşlar, Uranüs'e geçtik. Şimdi burayı mahvedelim. Yine tabii ki 0 milyon kişi yaşıyor burada. Pardon. Şunu şöyle alayım. Şunu bir atayım. Bu neydi lan? Abi bu dünya şey miydi? Ortadan ikiye bölen miydi? Sanırım oydu. Nereye gidiyorsun oğlum? Ne yapacak bu? Aynen. İkiye bölen. Bundan 1000 tane atarsam ne olur? Hepiniz gidin lan. Ortadan ikiye böleceğim. Dünyayı ortadan ikiye böleceğim arkadaşlar. Susun kuşlar. Yani oyun şu anda çöküyor. O kadar fazla attım. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Bir saniye arkadaşlar, şuna bakayım geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Böyle olmaz arkadaşlar. Ne? Bu kuşlara biraz yemek falan verdim arkadaşlar. Çıldırmışlar çünkü kapıyı falan açıp çıkmaya çalışıyorlar yani o kadar. Tamam, devam edelim. Problem yok. Siz hala denemediniz mi lan tam? Bu kadar şey attık, denemediler lan bu Uranüs'ü. Ama çok büyük gezegen ya. Şöyle. Biraz da atıyorum lan. Bir sürü daha attım. Bunlar böler çene. Ben de yukarısına şöyle bir şey atayım. Tamam. Arkadaşlar bu arada demeyi unuttum. Bu videoya 10 like gelirse 3. bölüm gelir. Belki de demişimdir. Hatırlamıyorum. Bakalım, dünyayı yok etme sakın. Dünyayı yok etme, biz bu dünyayı böleceğiz. Ortadan ikiye. Hadi siz bölene kadar. Adam öldürüyor dünyayı. Oğlum ne yaptın lan? Yapma. Lan ne yapıyorsun? Ne yaptı bu? Güneş yaptı. Oğlum bu ne? Gittikçe şey oluyor bu. Oğlum güneş oldu lan. Of ya. Ya ben bunu yapmak istemiyorum. Ben dünyayı şeyden bölecektim. Dur. Güneşe şunu atarsam. Neyse, başka gezegene bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de Satürn'ü yok ediyoruz. Satürn'ü yok etmemiştik. Öyle.
Gelelim bir. Çat diyelim. Gölge geçen bölümde çok iş yapmıştı. Yumruk vuruyor bir çat. Sonra biz tam sahra keşfedemedik. Mesela bu ne? Ne yapacaksın? Oğlum tamam sus bir ya. Ne yapacaksın? Gidiyor arkadaşlar. Ha tamam. Bu ne? Kalkan mı bu? Bu deneyelim. Aynen geçirmiyor. Peki buraya geçiriyor mu? Orası geçiyor. Anladım, kalkan bu. Bunların tozuna vurarsak ne olur? Toz diyorum. Yandık çemberine vuramıyoruz. Tamam abiciğim. Bu ne? Abi bir şey gidiyor. Nereye gitti lan o? Abi nereye gitti? Ne oldu? Aya dönüşüyor bu sefer şurada. Yok böyle miydi? Nerede benim attım sana? Buldum ya şükür. Ne yapmayı düşünüyorsun? Gidiyor yavaş yavaş. Çok yavaş yavaş gidiyor. Videoyu kapatırız bu gidenden sonra. İkinci bölümde böyle olur. Şu an artık ikinci bölüm gelir. Belki de başka oyun gelir. Hadi git artık be. Niye bu bu kadar yavaş? Dur dibinden bir kere daha atacağım. Oğlum nereye gidiyorsun? Dönüyor şimdi. Oo. Böyleymiş bu da. Dönüyor böyle vuruyor. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da bu kadar olsun. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like kesinlikle atın. Görüşmek üzere. Bay bay.